Ne oldu burada?
İbek Akkız'ın üzerine tepsiyi devirdi. Ananın buyruğuyla.
İyi. Neyse boş ver sen onları. Gel benimle.
Gelemem. Batuga.
Uyur görmez misin? Uyuyor. Haydi. Haydi. Balamın anası. Anam da demese bilmeyeceğim. Anam da sen dersin diye beklemiş.
Ee, şey... Ben...
Ne oldu Günseli? Ne oldu, iyi misin? Niye ağlarsın? Günseli, ağrın mı çoktur?
Yok. Hani ben çok isterdim ya gebe olmayı. Şimdi...
Gerçek olunca da inanamazsın değil mi? Ben de inanamam. Bu bala bize çok iyi gelecek hatun. Çok.
Prensesim, Batuga Tegin'in odası boş.
Hibe'ye sen söyledin bunu yapmasını.
Doğru. Bu urbadan kurtulmasını söyledim. Seni sarayımda görmek istemem. Tılsım denilen o kadına ait bir şeyi görmeyi hiç istemem. Bu urba ona ait. Al şunları giy. Sen ne yaparsın? Sarayı mı yakmak istersin?
Sarayı değil, seni yakacağım. Yüzük olayından kurtuldun ama dağ baskınından kurtulamayacaksın.
O sahte yüzüğü Alpagu'ya veren sensin.
O yüzük sahte değil. Bunu ikimiz de biliriz. Dağ için değil, sen yok ettin. Bunu da biliriz. Ama andolsun ki Alpagu Han da er ya da geç öğrenecek. Senin dağı yok ettiğin gibi ben de seni yok edeceğim. Bunu unutmayasın. Ulu Ece.
Kusura bakma Tekin'im. Uyanırsan konuşuruz.
Ne yaparsın sen?
Ne yaparsın sen?
Ne yaparsın? Daha ne kadar susarsın İbek? Heh, daha ne kadar susarsın? Onlar senin kızını öldürdü. Benim obamı, yurdumu, insanlarımı öldürdüler. Daha ne kadar susarsın? Görmez misin? Onlar için senin bir değerin var mı sanırsın? He, var mı sanırsın? Yok. Benim bir değerim yok. İlay'ın bir değeri yok. Gel konuşalım Alpaguhan'la. Bildiğin her şeyi anlat. Kendin için değilse İlay için. Sen ana değil misin? Heh. İçin yanmaz mı? İçin acımaz mı? Kızının öcünü öylece bırakır mısın İbek? Bırakır mısın? Düşün. Ne olur iyi düşün. Gün doğana kadar düşün. İyi düşün.
Batuga'yı sen kaçırdın. Şimdi de konuşmasın diye öldürmek istersin. Tutkun'la sen öldürdün.
Ben öldürmedim. Ben Batuga ölecekken kurtardım. Ama Tutkun ölmüştü.
Neden kaçırdın o zaman Batuga'yı?
Kaya Yabugu dağ baskını suçunu Çin'in üstüne attı. Ben de onun oyununu başına çalmak için Batuga Tekin'i öldürmesini sağlayacaktım. Alpagu Han bunu görecekti. Temur, dağı yok eden de, Tutkun'u öldüren de Ulu Ece ile Kaya. Beni ele verme. Batuga'nın da konuşmasına engel ol.
Batuga, seni gördü mü?
Gördü. Konuştuk. Yardım edeceksin değil mi? Birlikte. Ulu Ece ile Kaya'yı yere çalacağız. Değil mi?
Tutkunu öldüren anamdan öcümü kendim alacağım. Tek başıma. Çünkü sen Batuga uyanıp seni ele verdiği zaman ölmüş olacaksın. Batuga uyanana kadar gözümün önünden ayrılmak yok Çinli. Anladın mı beni?